Sarıgöl'de imar mağdurlarına bir de kamulaştırma mağdurları eklendi. Cumhuriyet Mahallesi'nde 500 metrekare arsaları bulunan Sevinç Çiftçi ve oğlu Selahattin Çiftçi, kamulaştırma sebebiyle arsalarının ellerinden tamamen alınacağını ifade ederken, karşılığında 52 farklı yerde küçük metrekareler halinde yer verildiğini belirttiler. Sadece kendilerinin mağdur olmadığını belirten anne oğul, mağduriyetlerin giderilmesi için yetkililere seslendi.
Emekli paramdan ben buraya aldım. Belediye burayı kamulaştırdı. 52 yerden yer verdi bana. Atıyorum Mimar Sinan Mahallesi'ni, Siteler Mahallesi'ni birer metre, ikişer metre. O gidip onlarla anlaşmamı söyledi. Ondan sonra neyse belediye çizimlerin üstüne atıyor, çizicilerin. Çizimciler de belediyenin üstüne atıyor. Mağdurum ben. Yani kime gideceğimi, ne yapacağımı bilemedim. Bu yerlerin parasını veya arsayı nereden alacağım? Bana tek mesela 500 metre burası, 350 metre versin. Bir yerden yer göstersin yani. Bu çevreden bir yer göstersin ya da paramı versin. Böyle 51 kişiyle ben uğraşamam yani. Adamın yani hakkı, ben onların hakkını alamam. Böyle içim rahat değil yani. Bunu bir düzenleme getirsinler yani. Yeri gelecek itirazımı verdim. Mahkemeye de başvuracağım ben. Buraya sosyal tesis olacakmış burası. Sosyal tesis yapacaklarmış. Her taraf sosyal tesis var ama buranın gereği var mı? Yok. Ha, bu yani bir ben değilim. Başka mağdurlar da var ama ben kendi derdimi kendim çözmeye çalışıyorum. Ama gidip bir an yapanlar varmış. Çizimciler mesela gidip anlaşma yapmışlar mesela. Çizimcilerini ayarlayabiliyorlarmış işlerini ama biz yapamadık öyle bir şey. Bilmiyoruz yani ne olacağını.
Şimdi ben belediye meclis üyelerinden biriyle görüştüm. Şunu söyledi. Dedi ki işte bizde de var mağduriyet. Benim kendi arsamda da var. Ben sadece şunu soruyorum. Onlarınkinde baktım ben, baktırdım da belediye çalışanlarında, AK Parti, MHP meclis üyelerinde işte bir metrekare küçük böyle şeyler var. Eyvallah. Fakat böyle bir mağduriyet onların içinde varsa gelsinler bana ulaşsınlar, ben özür dileyeceğim. Bize dediler, ben ölçümcü arkadaşlarla konuştum. İşte siz bunda avantajlısınız. Arsanızın 5 kat değeri satacaksınız o kişilere. Biz 5 kat falan para bir istemiyoruz. Mağduriyet de istemiyoruz. Sadece herkes hakkı olanı alsın. Kimse mağduriyet yaşamasın.